Valla ne söyleyeyim, e, çok uğraştım. Bu süreç iki yıla dayanıyor. E, kendi yerimi açmakla ilgili. E, malum pandemi girdi sonra. E, hala eksikler bitmiyor. Hala bitmiyor. Bu e, bir yer açmaya karar vermek zaten zor. Daha sonra e, ufak tefek o kadar çok eksiklik, o kadar çok istediğin gibi olmuyor yani. Mesela kendi yorumlarını katıyorlar. Ee, bir geliyorsun şok oluyorsun. Sen böyle istemiştin, o öyle değil aslında falan. Bugün açılışım var ve tabelam yok mesela. Öyle. <laughs> Öyle bugünün şakası o oldu bana. Ama inşallah sonrasında güzel olacak diye ümit ediyorum. Ee,
Kesinlikle güzel olacak. Hiç merak etme.
yani öyle. Ee,
Neler var? Ee, Nihan Hanım şeyinizde yani evet yani bu, bu, kimlere yönelik olacak filan.
<laughs> röportajım gibi. Herkese yönelik. Herkese yönelik cilt bakımımız, zayıflamamız. Ee, artık çok moda biliyorsunuz kalıcı makyaj. İnsanlar makyaj yapmaktan e, yorgun. İşe giden insanlar artık her gün kalkıp makyaj yapmak istemiyorlar. E, bu yüzden biz artık kalıcı makyajla onları daha doğal, daha rahat bir görünüme kavuşturuyoruz. E, Protez tırnağımız var. Tırnak da aynı şekilde. E, kimse artık işte haftada bir törpü yapıp işte maniküre gelmek istemiyor. E, artık gelişti her şey. Bunların da üstüne şeyler geliyor tabii. E, sürekli yenileniyor. Bu sektörde zaten son yok.
Nasılsınız? Herkes için de erkekler için kalıcı makyaj oluyor mu?
<laughs> Tabii oluyor.
Yani e, yani <laughs>
Erkekler için de oluyor. Ee, yani kalıcı makyaj zaten şey değil.
yok gır gır.
Hani kalıcı makyaj deyince çoğu insan da bilemiyor bazen. Atıyorum kaşından kaza geçirmiştir, bir problem yaşamıştır. Onu kapatıyoruz. Doğal bir görünüm veriyoruz. Ee, zayıflama aynı şekilde, şimdi yaza hazırlık çok önemli biliyorsunuz kadınlar için. Ee, makyajımız olacak, makyözlerimiz olacak. Gelin makyajları, özel gün makyajları. Ee, onun dışında o, o cilt bakımı tabii ki.
Cilt bakımı.
Cilt bakımı zaten vazgeçilmezimiz. Ee, profesyonel bakımımız. Ee, biliyorsunuz ki o da çok önemli bayanlar için. Ee, ama terzi kendi söküğünü dikebiliyor mu? Dikemiyor. Ben iki yıldır falan e, ne bakım yaptırabiliyorum ne kendime bakabiliyorum. İnşallah bundan sonra bir düzene oturtunca, çünkü çok yoğun ve gerçekten zor bir süreçmiş.
Görüyorsunuz bu bakımsız hali.
Ee, <laughs> kesinlikle e, girişimci kadınlara e, destek olmak istiyorum.
Bakımlı olsa ne yapacağız?
Kesinlikle kimse durmasın, beklemesin, elinden geleni yapsın, kendi işlerini kursunlar. E, Devletimiz zaten gerekli desteği de sağlıyor, bununla ilgili araştırdım. Herkes kendi işini yapsın. Ufak olur, büyük olur ama kadınlarımız bir şeyler yapsın. Çünkü zor ama yaptığınız zaman gerçekten kendinizi iyi hissediyorsunuz. Ve etrafa da gösteriyorsunuz yani ben yapabiliyorum.
Valla ben de işte bu açılış için e, set arasında İstanbul'dan alelacele geldim, e, izinler alaraktan e, nişanlımın yanında bulunayım diye. Çok da şahane yapmış. Ben uzaktan pek e, müdahil olamadım konuya. Tabii yani devamlı sette ve İstanbul'da olduğum için, ama ellerine sağlık, bayağı güzel, profesyonel bir yer yapmış. Zaten kendisi çok profesyoneldir bu konuda. E, söylemedi ama e, işi çok iyi e, bilir yani işi.
Fikirleriyle de hep destek oldu. Öyle.
E, onun haricinde e, hep istiyordu böyle bir yer. E, çok mutlu görüyorum Nina'yı e, böyle olduğu için. Tabii eksikler olacak, onları da nazar olarak e, say, say dedim.
Zamanla inşallah.
Ee, onun haricinde e, tabii böyle bir e, iş kolu bana çok yabancı. Hani şuraları falan çok yabancı değil. Hani biz de makyaj yapıyoruz e, filmlerde, dizilerde ama e, bayağı bir kadına yönelik e, çok güzel e, şeyleri var, dinamikleri var. Her odada başka bir şey var. Yani buraya böyle bir gelip sıfır numara <laughs> falan çıkabilirsiniz böyle her şey yapılmış bir şekilde. O, o, o bakımdan böyle kompakt olması çok daha iyi. Bir insanın kendine ve e, şahsına yönelik e, kendini iyi hissetmesi bence e, etrafını ve bütün e, muhatap olduğu, birlikte olduğu insanları etkiliyor. Onun için çok pozitif bir şey. Ee, yani yaptığı iş cidden insanları güzelleştirmek, e, kusurlarını kapatmak e, çok güzel bir şey. Yani e, o bakımdan ben çok destekledim Nina'yı. E, yapsın böyle bir iş diye. Zaten uzmanlık dalı e, aynı zamanda. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, İnşallah müşterisi bol olsun, şansı bol olsun. Güzel bir yer yapmış yani. İlgili dizi çok çok güzel gidiyor. Dizi benim hep söylediğim gibi e, iyi bir kast, iyi bir e, yönetim, iyi bir e, şirket, prodüksiyon şirketi, iyi bir senaryo e, her zaman e, başarıyı getiriyor. Tabii e, Sadakatsiz e, öncelikle e, Doktor Foster'ın e, şeyiydi, e, uyarlamasıydı. Ama artık şimdi bize e, döndü e, bölümler. Halk çok şey gösterdi, e, ilgi gösterdi e, Sadakatsiz'e. Biz çok mutluyuz e, ekip olarak. E, işte sezon finalini bekliyoruz. Sonra da devam edecek gibi duruyor. E, Tepkiler çok çok çok. Çünkü herkes kendinden bir şey buluyor. Biraz acı da olsa bazı gerçekleri ön sıraya çıkarttığı için ben de hoşlanarak oynuyorum.
Hmm, gülmek istemiyorum.
Niye gülmüyorsun? Buradan şeye geçelim. Manikür.
<laughs> Ya bak yapamadım ya.
E ne yapayım ki öyle şey.
Tam işte. Yapayım dur.
Şu kaşımı tamamlasana. Ha, bak.
Yeşille mi?
Siyah. Öyle oldu.
Hı.
Tamam. Sete hazırım. Çıkabilirim. Evet.
Ay Paki geldi.
Nerede? Hoş geldin. Hoş geldin.
Ay.
İyi ki geldin. Selamlar. Merhabalar.
Kardeşi var. Sarılamıyorum şimdi. Şey var ya saçma sapan.
Nerede? Kim çektiriyor? Gel çektirelim.
Burası cilt bakım alanımız. Profesyonel klasik cilt bakımımız burada yapılıyor. Bu tarafta hydrofacial bakım, bakımımız. Burada selülit tedavimiz ve zayıflamamız. Gördüğünüz gibi her bedene uygun. <laughs> Burası böyle küçük bir laboratuvar gibi yani. Burada lazerimiz yapılıyor. İpek kirpiğimiz. Ee, burası da küçük bir yerimiz. Kalıcı makyajı da burada yapabiliyoruz, içeride de yapabiliyoruz. Durumun yoğunluğuna göre, artık randevu durumuna göre genelde lazerimiz burada oluyor.
Şöyle yapayım. Ey maşallah.
Bak ya.
Bakayım gamzelerine.
<laughs>
Aferin.
Evet, buraya bir bakalım.